Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun girişimleriyle fizibilite çalışmaları tamamlanan ve ardından ihale aşaması yapılan çalışmaların başlayacağı yeni hastane Alanya'nın batı mahallelerine hizmet verecek. A iki seviyesinde iki yüz hasta yatak sayısı, yirmi beş yoğun bakım yatak sayısı, on palyatif yatak sayısıyla inşa edilecek olan hastane yedi ameliyathane, altmış yedi poliklinik odası, beş acil poliklinik odası, endoskopi, bronkoskopi üniteleri, yanık ünitesi, on beş kişilik ayaktan kemoterapi ünitesi, uyku laboratuvarı ve diyabet merkezi ile hizmet verecek. Bu büyük hizmeti bölge halkıyla bir an önce buluşturmak için çalışmaları hızlandıracaklarını belirten Başkan Toklu, hükümetimizin Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin ardından bölgemize kazandırdığı ikinci büyük sağlık hizmeti projesi olan yeni hastanemizin şimdiden bölgemize hayırlı olmasını diliyorum dedi.